Bugün Mustafa mutlu. Mustafa neden mutlu derseniz on günün ardından Mustafa Uzun'un elektronik kelepçesinin çıkarılmasına karar verildi. Ama bugün Mustafa bacağın rahatladı mı?
Rahatladı abla ya.
Bir şey yapmış mı? Bir rahatsızlık vermiş mi bu kadar süre içinde?
Ha, sadece şu kemiğe biraz şey yaptığı için, vurduğu için sürekli aşağı sarkıyor ya.
Heh.
Biraz e, boş bırakılmış herhalde de.
Acıyordu.
Evet abla.
Düzeldin mi?
Düzeldi abla.
Dün gitti gayet mutlu bir şekilde arkadaşlarımızla beraber e, adliyeye. Sonra adliyede kelepçesi çıkarıldı. Önce o görüntüleri izleyelim. Peki sıra sonra ne oldu? Bir izleyelim önce.
Huriye Helvacı ve beş yaşındaki oğlunun ölümleriyle ilgili yürütülen soruşturma kapsamında Kastamonu İnebolu Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla Mustafa Uzun'a elektronik kelepçe takılmıştı.
Kola takılan kelepçe biraz daha çok dikkat çektiği için insanlar tuhaf bakıyor. Ama ayağa takılan dikkat çekmiyor. Her pazartesi imza vermeniz lazım dediler.
Aradan geçen on günün ardından yeni bir gelişme yaşandı. Mustafa Uzun'a denetimli serbestlik tedbiri kapsamında takılan elektronik kelepçenin çıkarılmasına karar verildi.
Sence neden dolayı çıkartıyorlar?
İşte düşünemiyorum, onu bekleyeceğim ve göreceğim. Çok mutluyum. Başka bir kelime bulamıyorum.
Gidelim mi adliyeye?
Gidelim.
İlk kez yüzü gülen Mustafa Uzun'la birlikte Gazi Osman Paşa Adalet Sarayı'na doğru yola çıktık. Elektronik kelepçesi çıkarılan Mustafa Uzun adliye çıkışı yeniden ekibimize konuştu. Kararı yeni bir başlangıç olarak görüyordu.
Mustafa, kelepçe çıktı, nasıl hissediyorsun? Neler söylemek istersin?
Şu an mutluluğumu gerçekten anlatamam. Bir de şöyle düşünüyorum, bu bir başlangıç diye düşünüyorum. Sevinçliyim. Çok teşekkür ederim.
Evet, e, Mustafa biliyorsunuz yaklaşık on gün önce Mustafa'dan bir kan örneği alınmıştı ve Sayın Savcımızın talimatıyla da e, bir tedbir amacıyla kendisine hem yurt dışına yas- yas- çıkış yasağı konmuştu hem de elektronik evet. kelepçe takılmıştı. Dün Sayın Savcımız elektronik kelepçesinin çıkmasına karar verdi. Bugün sabah da e, Huriye Helvacı'nın eşi Bayram Helvacı arandı emniyet tarafından. Bugün Bayram Helvacı kan örneği verilecek, verecek ve e, tabii bilmiyorum hani sonu nasıl olacak ama bugün de Bayram çağrıldı kan örneği vermek için. Yani bu da şunu gösteriyor. Demek ki orada bir örnek var. O örnek üzerinde de e, demek ki bir takım eşleştirmeler yapılıyor diye düşünüyorum.
Eşleştirme yapıldı.
Bunu bilerek söylemiyorum. Tamamen tahmin olarak söylüyorum. Ee, hani soruşturmanın e, şeyine zarar vermeyeyim. Bu tamamen insani olarak fikrim. Demek ki Mustafa ile ilgili bir kan örneği vardı. Tutmadı ki ondan çıkarıldı. Zaten Mustafa'nın bir yere gideceği de yok arkadaşlar. Sayın Savcım merak etmeyin, o gayet bu konuda Mustafa beni sakın yanıltma sonra kaçıp edip de.
Estağfurullah.
Heh. Ondan sonra Mustafa gayet duruyor. Şimdi bayramdan alınacak.
Ne diyorsun bu konuda?
Bir şey demiyorum, normal.
Normal.
Yani geç bile kaldılar diye düşünüyorum.
Geç bile kaldılar.
Yani.
Senden örnek almakta mı?
Yani. Çünkü en çok ben irtibatlıyım. Benim şeyim D N A'm çıkar üzerinde. En ilk benimkini karşılaştıracaklar. Ondan sonra diğerleri.
En çok sen irtibatlısın, senin örneğin çıkabilir üzerinde.
Yani.
Ama bu mesela böyle e, bu konu üzerinde söylemiyorum, genel itibariyle söylüyorum ama bu alınan örnekler öyle irtibat örneği değil yani. İrtibattan dolayı geçmiştir örneğine bakmaz sayın savcımız bu kadar Ankara'lara gönderip.
O kadarsını bilemiyorum.
Yani ben öyle benim karım da elbisesine dokunmuştum ondan dolayı benim örneğim çıktı gibi bir şey değil bu.
O kadarsını bilemiyorum ben.
Ben biliyorum ya, sana anlatıyorum Bayramcığım yani hani senden de örnek alınması seni endişelendiriyor mu?
Hayır.
Endişelendirmiyor. Mustafa'dan alındığında ne düşünmüştün? O zaman da pek bir şey hissetmemiştin.
O zaman kuşkulanmıştım.
Peki biz senden kuşkulanalım mı şimdi?
Kuşkulanacak bir şeyim yok ki benim.
Senin yok.
İnşallah.
Yani diyorsun ki ben dahil her kuşkulu duydukları kişinin kanını da kontrole alsınlar. Her türlü tetkiki de yapsınlar. Ben hazırım. Hiçbir endişem de yok.
Evet, aynen hocam. Yani.
Ya yeter ki iş aydınlansın.
Bir an önce şeye kavuşalım.
Evet. Evet.
Şimdi
İnşallah, inşallah hiçbir endişe çıkmadan, seni de rahatsız edici bir neticeyle karşılaşılmadan e, sonuç elde edilir.
diğerini de yazalım. Şimdi ben açıkçası Adli Tıp Kurumu'ndan gelecek rapor bekleniyor. Onun farkındayım ölüm nedeniyle ilgili de.
Evet. Evet.
Yani böyle hani soğuktan öldüler vesaire gibi bir rapora bağlı kalınarak hani bu işin örtbas edilmemesini çok diliyorum. O yüzden de tüm bilenlerin, bu konu hakkındaki bilgi sahibi olanların Huriye için olmasa da o beş yaşındaki Osman için konuşmasını canı yürekten diliyorum ve istiyorum.
Aynen.
Şimdi tabii ki insanlar bir yere bırakıldıkları zaman bir şekilde ölecekler yani, tamam hani oradan zaten nasıl çıkacaksın? Koca adamlar çıkamadılar.
Tabii tabii.
Karanlıkta şeyde falan. Fakat o kadınla o çocuğun oraya gitmesinin bir nedeni var. Yani o neden çok önemli. O nedeni de ortaya çıkaracak olan yine onun yakın çevresindekiler. Şimdi tabii ben çok sayıda e, mesaj alıyorum sevgili izleyicilerimden de. Hani mesela o çay, çay mesajını bana gönderen izleyicimde olduğu gibi Müge Hanım, çay bizim orada, işte buraya da çay derler. Yani ben Mustafa ile çaya gidiyorum derken burayı da söylemiş olabilir diyen izleyicim gibi. Ee, dikkat Müge Anlı görmeli demişti. Görüyorum, teşekkür ediyorum. Şimdi mesela yine o yörede yaşayan e, bazı izleyicilerimden de şöyle mesajlar aldım. Müge Hanım doğru söylüyor, baştan da söyleyeyim. Ee, diyorlar ki bir kişi iki kişi değil. Niye bu kadın taksiyle geziyor?
Bunu eve gittiğimde bana annem de sordu. Dedi ki hangimiz dedi taksilerle geziyoruz ki dedi yani. Hangi kadın dedi taksilere biniyor, taksine iniyor, taksiye biniyor dedi yani. Şu taksicilere de bir bak dedi. O kadar çok mesaj geliyor ki sizlerden de. Özellikle hani o civarda yaşayan kişilerden. Ee, yani ben de burada yaşıyorum, hiç taksiyle bir yere gitmiyorum. Hani ben de buraya gidiyorum. Ee, hani kocası da hani sonuçta fabrik, fabrikanın sahibi değil ki, fabrikanın işçisi. Niye Huriye ile Osman sürekli taksideler, taksiden iniyorlar, taksiye biniyorlar vesaire. Hem o taksicilere sorulsun hem de neden bayramda karısının böyle bu kadar taksilerde gezmesine izin veriyor. Hatta şöyle demiş bir kadın izleyicim, benim kocam zaten o kadar taksiye binmeme izin vermez demiş. Bak bu doğru diye söylemiyorum ama yani o yöredeki insanların açıklamalarını e, yazıyorum. Hakikaten Bayram neden Huriye sürekli taksideydi?
Sabit e, şeye gidip gelmek için, çocuk için tutmuştum ben. Yani çocuk yürümesin, yorulmasın, yağmur yağıyor, yağmurda ıslanmasın.
Kaç kilometrelik yer yani veya kaç metrelik yere gidiyor?
İki kilometre, iki kilometre.
He? İki. İki. Sen iki kilometrede düşünüyorsun. Mustafa Bey on iki kilometre gidiş, on iki kilometre geliş, yirmi dört kilometreyi çocukla beraber, hanımefendiyle beraber rahmetli hiç tık demeden gezdik diyor.
Ben inanmıyorum da ona.
İnanmıyorsun.
İnanmıyorum.
Biz de inanmıyoruz. Yani o çocuğun yirmi dört kilometreyi kalkıp da böyle bir delikanlı gibi gezmesi, dolaşması akıl almıyor.
Yani ya bırakın çocuğu, eşim de yürümez.
Bırakın çocuğu, normal yaş, eşin de normal yaştaki bir erkek dahi yirmi dört kilometreyi kalkıp böyle hiç yorgunluk hissetmeden dolaşamaz. Yok yani.
Kesinlikle.
Bünye var, mantık var, izah var yani.
Zaten üçünün de görüntüsünü hala bulamadı oradaki e,
Allah Allah.
Yürüdüğü görüntü.
görüntü sahibi. Hani senin tek bir görüntünü bulan, pardon bir saniye yani hala sizin üçünüzün görüntüsü de bulunamadı orada yani.
Peki taksi... Pardon, pardon.
O yolda yok üçünüzün görüntüsü.
Çünkü arabayla gitmedik ya abla ya. Ne, ne yalan konuşuyor ki burada şimdi.
Valla ben sana bir şey söyleyeyim. Bu Belgrad Ormanı'nda bir yürüme parkuru açılmıştı.
Yalan yok abla.
Yıllar yıllar önce yedi kilometreydi, böyle gölün etrafında dolaşacaksın diye. Valla ben o yedi kilometreyi yürüyememiştim. Fakat öyle bir yere geliyorsun ki ortada kalıyorsun. Geriye de gidemiyorsun, ileri de gidemiyorsun. Bak yedi kilometre yani zor bir kilometre. Şimdi normal spor yapanlar bana gülüyorlardır yedi kilometre ne gibi de. Ben günde bin adım atıyorum, atmıyorum. Geçen gün baktım yüz yirmi altı adım atmışım günde yani. Şimdi benim için mesela yedi kilometre çok uzun bir yol. on iki, on iki, yirmi dört, geri dönüş otuz altı çok zor ya. Çok zor yani. Yani sportmen falan olmak lazım bunun için. otuz altı kilometre neresi? İşte baktık buradan Büyükçekmece otuz iki kilometreymiş.
Müge Hanım, Yeşil, Yeşilyurt sahilinde bizim evden Yeşilköy'ün son o yani sahilde beş kilometrelik bir yol var.
beş yaşında çocukla.
Ben hafta sonu yürüyüşe çıktığım zaman beş kilometre gidip beş kilometre dönüp tekrar evime geldiğim zaman bayağı yoruluyorum.
E sen gene yürüyorsun on kilometre maşallah yani.
Tabii. Yani o on kilometre yapıyor. Belli bir tempoyla yürüyeyim diye çalışıyorum.
Bir de beş yaşında çocuk olsa yanında.
Ha?
beş kilometre ama beş yaşında bir çocuk.
Düşün, mümkün mü?
Bir de bir de Huriye Hanım e, yürümeye alışkın bir kadın değil.
Mümkün değil.
E, eşi ben taksi tuttum diyor.
Tabii bir gariplikler var da dur bakayım sen şimdi.
Ben şunu merak ettim. Hep aynı taksici mi geliyordu?
Evet.
Hep aynı
İki
Evet.
taksici geliyordu.
taksici var diyorlar Bayram. İki taksici varmış.
Tamam, birinin e, şey bir başka iş daha yapıyor. Oraya gittiği zaman, o servise gittiği zaman ikinci taksiciye söylüyor.
Hı.
O alıp bırakıyor.
Tamam.
Evden alıyor, kursa bırakıyor, kurstan alıyor, eve bırakıyor.
Tamam. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.